Merhabalar. üç yıl önce bu güzelliğe bu şekilde bir aşı yapılmıştı. Bunu videomda anlatmıştım nasıl yaptığımı. Hiç merak ettiniz mi şimdiki durumu nedir? Evet, artık o güzel dalı kocaman büyüttü. Ve büyümesinin yanı sıra aşıladığım yerdeki dalı odunsu bir hal aldı. Ben yine de onu destekliyorum bir çubuk yardımıyla ama kaktüs artık sadece onu beslemeye başladı. Yavrulamayı bıraktı, çiçek açmayı da bıraktı. Sadece ve sadece aşı yaptığım dalını büyütüyor. Bunu niye yaptığımı çok soran oldu. Çok sıcak iklimlerde olan illerde yılbaşı çiçeğinin bakımı zorlaşıyor. Çünkü sulama sıklığını ayarlamak, toprağın nemini korumak zorlaşıyor. Bu sebeple yapmıştım. Bu şekilde yaz boyunca sulaması o kadar kolay ki sadece kaktüsün ihtiyacı olduğu kadar su veriyoruz. Sayfamda bu kaktüsün ve farklı türlerin aşılarını yaptığım videolarım mevcut. Göz atarsanız sevinirim. Sağlıkla kalın.